Asya kıtasında kalmayı sürdürelim, Çin'e gidelim ve Türk iş adamları Çin'e deyim yerindeyse çıkartma yaptı. Festivali vardı, Türk festivali vardı Çin'de. Hayli renkli görüntüler ortaya çıktı.
Hacivat Karagöz, sema gösterisi, Türk yemekleri. Görüntüler Türkiye'yi andırsa da adresi Çin'in Şangay şehri. Türk Çin İş Adamları Derneği bir ilke imza attı. Çinli iş adamlarına Türk kültürünü tanıtmak için adeta Türkiye'yi Çin'e taşıdı.
Geçen sene Türkiye'de Çin yılı, bu sene de Türk, Çin'de Türk yılı olarak kutlanmaya karar verildi.
Çinliler Türk kültürünü tanıtan gösterileri ilgiyle izledi. Her standın başında bol bol fotoğraf çektiler.
Ne zaman geldin gelmedin sen? Görmüyor musun ya?
En çok ilgi görense iki metre elli bir santimlik boyuyla dünyanın en uzun insanı unvanını taşıyan Mardinli Sultan Kösen oldu.
Dünyanın en uzun insanı biliyorsunuz değil mi?
世界上是最高的人，知道吧？
对，我知道，我知道。
Sevdiniz mi kendisini?
喜欢吗？怎么样？
喜欢，第一次见见这样的人。
İlk defa gördüm, çok sevdim.
Etkinliğin sonunda Türkiye Çinli iş adamlarından da tam not aldı.
Türkiye neden güzeldir biliyor musunuz? Çünkü Türkiye Doğu'nun ve Batı'nın birleştiği yerdir. Çünkü Türkiye Asya'nın ve Avrupa'nın birleştiği yerdir. Çünkü Türkiye geçmişin ve geleceğin birleştiği yerdir. Çünkü Türkiye tarihin ve bugünün birleştiği yerdir.
Bu sene ilki gerçekleştirilen Turkuaz Türk Kültürü ve Yemekleri Festivali'nin önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirilmesi hedefleniyor. Çinli iş adamları ise Türk girişimcileri ülkelerine yatırım yapmaya davet ediyor.